Sevgili kovalar merhabalar. Bu yayınımızda Haziran ayını değerlendiriyoruz. Efendim Haziran son derece önemli bir aydır. Çünkü Jüpiter on Haziran'da Yengeç Burcu'na geçecek. Elbette bir senelik önemli bir transite şahit olacağız ve Jüpiter'i haritalarımızın Yengeç Burcu evinde ağırlayacağız. Evet, Haziran ortasına kadar ilişkilerde oldukça hareketli bir dönem yaşayacaksınız ve ilişkilerde hareketlilik diyeceğiz sizin için. Evliyseniz partnerinizle çok daha aktif bir süreç geçirebilirsiniz. Yalnızsanız sizi harekete geçirecek bir ilişki başlangıcı yaşayabilirsiniz. İlişkilerinizde önemli olan tartışmalara yer vermeyecek bir enerjide kalabilmeniz olacaktır. Ee, şimdi ilk olarak dikkatinizi e, sekiz Haziran tarihine çekelim ve sekiz Haziran'da aşk hayatınızda ya da kiminizin çocuklarıyla ilgili e, yaşantılarında, gündemlerinde net kararlar söz konusu olacaktır. Demek ki aşk ilişki hayatınız bir takım e, gündemler yaşayacak, çocuklarla ilgili de bir takım konularınız olacaktır. Ve şimdi de dokuz Haziran ve sonrasına dikkatinizi çekmek istiyoruz. Bu tarihten sonra iş hayatınız, projeleriniz, gündelik sorumluluklarınız ön plana çıkacaktır. Hayatınızda daha yoğun yer almaya başlayacaktır. Evet efendim, şimdi gelelim on Haziran gününe. on Haziran'da çok önemli bir transit başlayacak. Jüpiter Yengeç Burcu'na geçecek ve bir yıl boyunca haritanızın Yengeç Burcu alanından size etkiler ver, vermeye başlayacak. Ne dedik? on Haziran iki bin yirmi beşte başlayacak Jüpiter Yengeç transiti ve otuz Haziran iki bin yirmi altı tarihinde son bulacak. Siz iş hayatı, çalışma düzeni, sağlık konuları ve evcil dostlarınızla ilgili alanda büyüme, genişleme fırsatları elde edeceksiniz bu süreç boyunca. Yeni işler, sağlık konularında çözümler, evcil hayvan sahiplenme ve sosyal çevreniz konusunda destekler yaşamanız mümkün olacak. E, ruhsal ve bedensel şifalanma yaşayacağınız e, bir dönemdir sizin için. Ve evet sevgili kovalar, şimdi bakalım on bir Haziran'da neler olacakmış. on bir Haziran'da Yay burcunda bir dolunay yaşayacağız. Bu dolunay size gelecek plan projelerinde bir takım netleşmeler getirecektir. Efendim e, ilişkilerinizde, işbirliklerinizde, iş ortamınızda, maddi konularda bir takım sonuçlanmalar yaşayacağınızı ve dolayısıyla yeni planlara doğru ilerleme kaydedebileceğinizi söyleyebiliriz. Yani kendinize on bir Haziran'dan sonra ortaya çıkacak sonuçlara göre yeni hedefler, yeni vizyonlar koyabileceksiniz. Efendim şimdi e, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört Haziran tarihlerinden söz etmek istiyoruz size. Çünkü o tarihlerde kardeşler alanında ya da be-, belki de eğitimle ilgili konularda bir takım sorumluluklarınız olabilir. Sorumluluklarınız kardeşlerinizle ilgili olarak artabilir. E, çaba göstermeniz gereken günler geçirebilirsiniz. Ve yirmi beş Haziran tarihine geldiğimizde görüyoruz ki Yengeç Burcu'nda bir yeni ay yaşayacağız. Evet, haritanızın Yengeç evinde yenilikler söz konusu olacaktır. Yeni başlangıçlar gelecektir gündeme. Bu durumda Yengeç yeni ayı size hangi alanda yenilikler getirecekmiş? Efendim, yeni bir iş oluşabilir. Yeni bir sağlık düzeni oluşabilir hayatınızda. Yeni bir beslenme düzeni söz konusu olabilir. Bir evcil hayvan edinebilirsiniz. Tüm bu konularda yenilikler yaşamanız mümkündür. E, ruhsal sağlığınız konusunda yeni bir durum, yeni bir gelişme, e, fiziksel sağlığınız konusunda keza aynı şekilde yeni bir durum, yeni bir gelişme konusu olabilir. E, iş arayanlarınız için yeni fırsatlar doğabilir. Eğitim ve sınavlarla ilgili de sorumluluklarınız gelişebilir. Yeni işleriniz için lütfen yirmi sekiz Haziran tarihini tercih ediniz. Yani şunu demek istiyoruz. yirmi beş Haziran'la birlikte yeni ay hayatınıza yenilikler getirecektir. Ancak yenilikleri başlatmak için de yirmi sekiz Haziran tarihini tercih etmeniz çok daha uygun olacaktır. Ve şimdi gelelim yirmi altı Haziran tarihine. Çok önemli bir tarih çünkü kadersel tanışmalara açık olacağınız bir gündür. Kadersel yeni başlangıçlar söz konusudur. Yeni işbirlikleri kurabilirsiniz o tarihte, ancak hepsi kadersel olacaktır. Aileden gelen e, parasal destekleriniz söz konusu olabilir o tarihte. Bir miras gündeminize gelebilir yine o tarihte. E, ciddi ve güçlü etkiler söz konusu diyebiliriz. Evet efendim. E, şimdi yirmi sekiz Haziran tarihine dikkatinizi çekmek istiyoruz. E, bu tarihte ilişkilerde muğlak olan konularınız netlik kazanabilir ve yine yirmi sekiz Haziran tarihinde öğle saatlerinde e, ayın e, en pozitif ritüelini yapabilirsiniz. Dilek, dua, meditasyonunuzu bugüne saklayabilirsiniz. Size iyilikler getirecektir. Mutlu bir Haziran geçirmenizi dileriz sevgilerimizle.